Biz ilk günden beri seçimin bitmesinin akabinde tüm ilçe belediye başkanlarımızla e, birlikte e, istişare yapıyoruz, görüşüyoruz. E, gerçekten Kahramanmaraş bu noktada da e, örnek bir duruş sergiliyor açıkçası. Bugün de ilk meclis toplantımızı yaptık. Tabii önemli bir meclis toplantısıydı. Bu dönem içerisinde e, görev yapacak başkanlık divanındaki arkadaşlarımızı, encümen üyelerimizi, e, katip üyelerimizi, e, ihtisas komisyonlarındaki görev yapacak arkadaşlarımızı seçtik. E, o seçimlerde de gayet nezaketli, suhulet içerisinde Kahramanmaraş'a yakışır, meclisin e, o e, kendi e, duruşuna yakışır bir e, seçim oldu. E, ben tüm belediye başkanlarımıza, e, belediye meclis üyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu duruş Kahramanmaraş açısından önemli bir e, duruş. E, ben bunun beş yıl boyunca da artarak devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Onu e, görebiliyoruz şu andaki e, başkanlarımızın yaklaşımından, belediye meclis üyelerimizin yaklaşımından. İnşallah e, örnek bir duruşu bir, bir kez daha tüm milletimize göstermiş oluruz. Tabii altı Şubat'tan sonra e, hepimizin sorumluluğu çok daha farklı. Hem Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bizlerin, ilçe belediye başkanlarımızın, belediye meclis üyelerimizin şu anda bu ekip Kahramanmaraş'ın yeniden imar ve inşa edilmesi noktasında e, çok önemli bir sorumluluk almış oldu. Ve bu sorumluluğu da ben layıkıyla yerine getireceğine inanıyorum. Tüm partilerimizin, e, belediye meclis üyelerinin, bu, bu e, belediye başkanlarının ve belediye meclis üyelerinin bu bilinçli olduğunu görüyoruz açıkçası. O yüzden beraber iyi bir çalışma süreci gerçekle, geliştireceğiz, gerçekleştireceğiz. E, ben e, yeniden tüm belediye başkanlarımıza, belediye meclis üyelerimize, buradaki bu ortam için ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İnşallah aramızdaki bu birlik, beraberliğin, dirliğin beş yıl boyunca devam etmesini diliyorum.